Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl beleş bedava Undertale indirilir onu göstereceğim. İsterseniz videomuza geçelim. İlk başta açıklamadaki verdiğim linkten e, sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sayfaya geldim sizler için. Ben linki açıklamaya vereceğim. Siz oradan ulaşabilirsiniz. Bakın buradan aşağı iniyorsunuz. Sakın şuradakilere basmayın. Hepsi bunların reklam. Aşağı indiğinizde arkadaşlar bakın burada Google Drive var. Sakın torrent indirmeyin. Torrentler genelde e, ben tavsiye etmiyorum. Google Drive deyin. Google Drive'dan arkadaşlar bakın buradan e, indir demeniz gerekiyor. İndir tuşuna basıyorsunuz. Kesinlikle ama kesinlikle virüs yok. Bakın buradaki indir tuşuna bastığınızda kendisi indirmeyi başlatacaktır. Virüs yok. Yine de indire basın siz. Sonra arkadaşlar inen do şey e, R A R dosyamızı hemen açalım isterseniz. R A R dosyası olarak iniyor benim tahmin ettiğim. R A R dosyasını arkadaşlar hemen açalım arkadaşlar. R A R dosyamızı açmak için sizin zaten e, şeyinize gelecektir, masa üstünüzde atarsınız siz. Ben de hemen R A R dosyamızı açayım. R A R dosyamızı açıyoruz arkadaşlar. Ben de masa üstümde olmadığı için arkadaşlar. Bakın R A R dosyamızdan Undertale'ı seçip dizine çıkart diyorsunuz. Dizine çıkarttıktan sonra arkadaşlar kurulumunu yapalım şöyle gördüğünüz üzere sizlerle birlikte. Setup Undertale diyecek böyle. Setup Undertale seçiyorsunuz. Dizine çıkarttıktan sonra sizde çıkmayacak ama büyük ihtimalle ekranda e, şey gelecek, yayıncının değişim yapma. Evet diyeceksiniz işte ona. Sonra arkadaşlar e, sorunsuz işte şunu kabul edecek, bunu kabul, işte dilini seçeceksiniz. Bu kadar basit. Sonra Undertale'ınız şöyle şuraya gelecek gördüğünüz üzere. Ve sorunsuz açılıyor gördüğünüz üzere. Ben hayatımda hiç Undertale oynamadım. Bana bakmayın. Arkadaşım şeyi işte Undertale. Bu videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Görüşürüz. What the heck? Sıkıntı oldu. Ne oluyor? Heh. Görüşürüz. Bye bye.